Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti veren Vidi Sport sponsorluğunda Trivela Spor başlıyor.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 14. Haftada oynanacak maçların öncesini değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Perşembe günü geçen hafta maçları oynandı.
Hı hı.
Bu hafta yeni haftanın maçları da 14. hafta çarşamba günü oynanacak.
Aynen.
Kırmızı ve beyaz gruplarda. Kırmızı grupta yeni haftanın programlarıyla başlayacağız. Yeni haftanın programıyla yayına.
Başlayalım. Başlamadan önce ben bir şey eklemek istiyorum.
Lafı ben sana bırakayım.
Aynen, buradan sponsorumuz Vidi Sport'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Aynen, çok teşekkürler.
Selamlarımızı da iletiyoruz. Kendileri biliyorsun geçen hafta, yani daha doğrusu bu haftadan itibaren yayınlamaya başladık.
Evet.
Herkes zaten izleyenler görüyorlar. Sponsorluk anlaşması yaptık. İnşallah kulüplerle ilgili bazı çalışmalar da yapacağız.
İnşallah. Kulüplere özellikle çok önemli gelirler getirecek şu pandemi döneminde.
Kesinlikle, aynen, pandemi döneminde olsun olmasın. Zaten kulüplerin çok fazla gelir ihtiyacı var.
Ama özellikle şu dönemde, bu dönemde ama pandemide.
Özellikle ikinci liglerdeki takımlar için kesinlikle çok önemli. Taraftar yok.
Aynen öyle.
İşte bir gelir hakkı yok. O yüzden aynen o yüzden bu takımlar için de ciddi anlamda katkı olacak projelere imza atmak istiyoruz.
Loca, kombine hiçbir şey yok.
Zaten ilerleyen dönemlerde bunların bildirimini yapacağız.
İnşallah.
Kulüplerin de bu konuyla ilgili bize geri dönüşlerini bekliyoruz. Hani dönüş yapsınlar çünkü gerçekten onları ilgilendiren konular bunlar ve sıfır maliyette gerçekten iyi bir gelir olacak kulüplere.
Evet.
Onu söyleyelim ve kırmızı gruba başlayalım.
Kesinlikle. Tamamdır. Hemen startı verelim. Elazığspor Karacabey Belediye maçıyla başlayacağız. Elazığspor Perşembe günü oynayacağı maçı oynayamadı. Oynaması gereken maçı Sakarya'daki vakalardan dolayı.
Evet.
Karacabey Belediye de geçen hafta Pendik'i 1-0 yendi. İlk yarıda bulduğu golle. Son iki haftadır kazanıyorlar. Mamak'ı da yenmişlerdi ondan önce ve kupada da çok iyi gidiyorlar. Hatay'ı elediler. Fenerbahçe ile Kadıköy'de bir maça çıkacaklar. Tabii hani Karacabey çok mütevazi bir takım ve şu ana kadar yaptıklarıyla da sonuna kadar övgüyü hak ediyorlar.
Kesinlikle.
Elazığspor içinse şu an maalesef olumlu konuşabileceğimiz bir durum yok. Cengiz Han'ın da takımdan ayrılma durumu var. Hatta başka bir takımla anlaştığı ve beni bırakın gideyim dediği söyleniyor. Ben bu maçta Karacabey'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Senin yorumun ne olur? Bursa ekibi bence en kötü ihtimalle bir puanla sahadan ayrılır düşüncesindeyim.
Vallahi Elazığspor'un bir maçı eksik durumda şu anda ve 10 puandalar. Zaten bu takım eksi 3 puan aldığı için şu anda 13 olması gereken puanı 10'a düştü.
Evet.
Ve küme düşme korkusunu şiddetle yaşıyorlar ki kadroları zaten çok yetersiz kalıyor. Bunu söyleyelim. Karacabey Belediye de çok kritik bir galibiyet aldı. Beklediğimiz bir galibiyetti. 21 puana çıktılar.
Aynen.
Tüm maçlarını şu anda oynadılar. Eksik maçları yok. Playoff'la aralarında bir puanlık fark var ve hatta puan farkı da yok. Şöyle serinin 21 puanı, Sakarya'nın 22 puanı var. O yüzden sezon sonuna kadar playoff'u kovalayacaklardır. Ama ben bu karşılaşmada Elazığspor'dan bir reaksiyon bekliyorum.
Bana göre Elazığspor bu maçtan en kötü bir puan alacak. Ben Elazığspor tarafındayım.
Bakalım ayrıştık seninle neler olacak.
Düşüncem o yönde. Bakalım nasıl olacak.
İnşallah güzel bir maç olur.
İnşallah.
Etimesgut Belediyespor Tarsus İdmanyurdu maçına geçelim.
Hı hı.
Playoff için aslında aday takımlar diyebiliriz diye düşünüyorum.
Aynen diyebiliriz.
Şöyle, Etimesgut Belediyespor aynen iki takımda da istikrar problemleri var.
İstikrar lazım iki takıma da.
Şimdi iki takımı birbirinden ayıran şöyle bir durum var. Etimesgut'ta para problemi yok. Zaten başkanı Hasan Kartal biliyorsun.
Aynen.
Sıkıntı yok maddi anlamda. Ama Etimesgut çok garip bir takım. Mesela Kastamonu'ya 2 dakikada yeniliyor. Elazığ'a kendi evinde yeniliyor.
Karabük yenemedi.
Aynen Karabük'ü yenemedi. Öyle ilginç performansları var ki diğer tarafta Tarsus'ta da maddi problemler var ama ona rağmen elinden geleni yapmaya çalışan bir ekip var.
Hı hı.
Ben bu maçta şimdi Etimesgut geçen hafta ağır bir mağlubiyet aldı Eyüp maçında.
4-1.
Tarsus'ta çok net bir galibiyet aldı kendi evinde Turgutlu'ya karşı.
Hı hı.
Ben iki takımın da birbirlerine gol atacağını düşünüyorum. Sonuç anlamında da 3 ihtimalli bir maç, her şey olabilir.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Valla ben sana şöyle söyleyeceğim.
Tabii.
Etimesgut için daha doğrusu şunu söyleyeceğim. Onlar da Karabük yenemedi. Onların da playoff şansı yok. Onu söyleyeceğim. Yani Karabük yenemiyorsan bu ligde hedeflerinden uzaklaşman gerekiyor.
Tabii.
Onu söyleyeceğim yani.
Şöyle, playoff adayı derken ben bu iki takım için şu açıdan diyorum. Ben playoff'a kalacaklarına pek ihtimal vermiyorum ama ikisinin de playoff'a kalırsa şaşırmam. Şu açıdan kırmızı grup çok dengeli.
Tabii.
Eyüp'le Sakarya dışında ondan diyorum.
Hı hı.
Ama hani iki takımın birbirine baktığın zaman şu an bu maça ben sonuç anlamında bir şey diyemem. Çok zor bir maç.
Hı hı.
İki takımdan da karşılıklı hani birbirlerine gol atmalarını bekliyorum.
Valla ben de aynı şekilde düşünüyorum. Nasıl geçen hafta, daha doğrusu hafta arasında Bodrumspor Mamak maçından çok gollü bir maç bekliyorduk demiştik ya.
Evet.
Aynı şekilde bu maçtan da bekliyorum. Yani bu maçta gole doyarız. Etimesgut'un da savunması ciddi sıkıntılı.
Aynen.
Tarsus İdmanyurdu zaten çok fazla üreten bir takım hücum anlamında.
Gol de atan, gol de yiyen takımlar.
Evet, Ergün Pembe gerçekten çok pozitif bir futbol oynatıyor takıma 2 sezondur. Ben gollü bir karşılaşma olur diyorum ama yani kim kazanır yönünde bir görüş belirtemiyorum. Çok zor bir maç.
Kesinlikle. Karabükspor Vanspor maçına geçelim.
Hı hı.
Çok konuşulacak bir maç değil. Şu açıdan Vanspor ağır favori zaten. Vanspor bu maçı alırsa son 6 maçta 16 puan yapacak.
Hı hı.
Bu maçta bir de Vanspor'da Oktay Aydın yok ama Oktay çok önemli bir oyuncu ve çok doğru bir maçta cezalı duruma düştüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Kartını temizlemiş oldu, 4 sarı kartını.
Aynen. Sence bu maçta sürpriz olur mu?
Yok, zannetmiyorum.
Yani işte
Vanspor'un çok etkili silahları var. Utku, Burhan ve Sedat Cengiz.
Etimesgut'un yaptığını, Kırklareli'nin yaptığını Vanspor'da yapmasın.
Yok, zannetmiyorum. Ben Vanspor'dan farklı bir galibiyet bekliyorum. Çünkü Vanspor Pendik'e 5 gol attı mesela.
Sordum zaten. Ben de düşünceliyim.
Hani Vanspor'un gol atma problemi yok. Öyle bir avantajı var. Kırklareli mesela zor gol atıyor biliyorsun.
Aynen. Ama Karabük'e de atman lazım yani ne kadar zor da atsan.
Vanspor gol bulabiliyor. Ben Vanspor'un Sedat, Utku ve hani Burhan önderliğinde rahat kazanacağını ve bence Van bu maça çift forvet çıkmalı. Yaser'i kazanabileceği bir maç.
Hı hı.
Yaser bir iki gol atıp kendine gelebilir. Ben Yaser'i takımdan çok kopuk görüyorum maalesef.
Evet. Ben de öyle görüyorum.
Senin yorumun ne olur?
Ya Vanspor'un zaten Lama Jimmy yok. Bu maçı kazanması lazım.
Tabii canım.
Zaten maçı kazanamazsa yani söyleyecek bir sözümüz yok. Karabükspor'u herkesin yenmesi gerekiyor bu ligde. Çok kötü durumdalar.
Aynen öyle.
Vanspor zaten biliyorsun 2-2 biten Serik maçında hakkı yenildi. Çünkü verilmeyen golü var.
Evet.
Sedat Cengiz'in attı. Tekrardan söyleyelim.
Kesinlikle.
Buradan Van'a da selamlarımızı iletiyoruz ayrıca. Çok fazla destek veriyorlar.
Evet, çok sağ olun.
Ben Vanspor'dan 3 puan bekliyorum. Bana göre Vanspor kazanarak hafta 3 puanla kapatacaklardır. Vanspor biliyorsunuz Serik maçını kazanamayarak o serisi bozuldu ya.
Bir de Van'ın bundan sonra çok kritik bir maçı var.
Evet.
İçeride Turgutlu'yla.
Evet. Onu söyleyeceğim. Şimdi Vanspor bir seri yapmıştı. Bu seri Serik maçında bozuldu. Şimdi Karabük karşısında ben kazanacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Üstüne de Turgutlu maçı var iç sahada. Vanspor'un tekrardan böyle bir 3-4 maçlık seri yapması lazım.
Kesinlikle.
Şampiyonluk yolunda.
Aynen katılıyorum sana.
Ayrıca şunu da söyleyeceğim. Buradan onu tekrar biraz dillendirelim. Program başında söyledim ya, sponsorla ilgili bir kulüplerle ilgili çalışmamız var. Zaten biz bunu Vanspor'a daha doğrusu ilettik. Yani Vanspor'la ilişkileri iyi olan kişilere bunu ilettik.
Aynen.
Takımların zaten ciddi gelir ihtiyacı var. Vanspor zaten biliyorsun kampanya düzenliyor. Başkan sürekli açıklama yapıyor.
Ve Vanspor'un maddi anlamda çok büyük ihtiyacı var.
Evet, buradan Servet'in Türkiye'de çağrıyı yapıyoruz. Zaten biz örnek hazırlayıp göndermiştik kulübe. Yani kulüple ilişkisi iyi olan kişiye göndermiştik. Vanspor zaten bunu maliyet yapmadan, yatırım yapmadan elde edip taraftarların buna rağbet göstererek, yani satın alarak kulübe ciddi bir gelir olacaktır.
Aynen.
Yani formanın çok daha altında bir rakam olduğu için taraftarlar bence şey gösterir, ilgi gösterir.
Rağbet.
O yüzden Vanspor yönetimine buradan çağrı yapıyoruz. Kesinlikle buna kayıtsız kalmasınlar ve bizimle iletişime geçsinler ki zaten biz kulüple iletişimde olan kişiye bunu ilettik. Ondan zaten irtibata geçebilirler. Yani bizle de irtibata geçebilirler bu konuda.
Aynen öyle. Vanspor taraftarlarından da destek bekliyoruz hani bu konuyla alakalı.
Kesinlikle.
Kastamonuspor Eyüpspor maçına geçelim. Çok konuşulacak bir maç olduğuna inanmıyorum. Şu açıdan Kastamonu'nun eti budu belli, gücü belli.
Hı hı.
Eyüpspor zaten çok iyi bir kadroya sahip.
Silindir gibi.
Çok güçlü bir takım.
İkinci ligin silindir olan ikinci takımından birisi.
Eyüpspor'u Manisa FK kadar görmüyorum ama onu söyleyeyim. Bence Manisa çok daha iyi bir takım Eyüp'ten.
Ya tabii orası öyle ama kırmızı grubun silindiri Eyüpspor.
Hoca olarak da daha iyi. Bence Manisa Serkan Özbalta ile Zafer Turan'ı kıyaslamam.
Ya tabii ki kategoriye koyamayız.
Arada çok büyük fark var. Şimdi şöyle, Eyüpspor'un zaten çok çok güçlü bir kadrosu var Kastamonu'ya göre. Ben Eyüp'ten farklı bir galibiyet bekliyorum.
Hı hı.
Aynı Mama deplasmanda mağlup ettiği vardı ya 3-0'lık maç. İşte son Etimesgut galibiyeti gibi. Ben Eyüp'ün bu maçta en az 2 gol bulacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Taha Balcı'nın maçı olabilir bu maç.
Hı hı.
Bana öyle geliyor. Senin yorumun ne olur?
Ben de Eyüpspor'dan galibiyet bekliyorum. Ben yine söylüyorum, Kastamonuspor bu ligin düşme adaylarından birisi.
Tabii.
Karabük'ten sonra, Bayburt'tan sonra. O yüzden ben Eyüpspor'dan galibiyet bekliyorum. Kastamonuspor'un karşılık verebilmesi çok zor.
Ben de öyle düşünüyorum. Kastamonu'da Ömer Yücel oynamayacak ama Kastamonu'da Metin Can'dan başka bir oyuncunun olup olmaması, bir de Ömer Faruk'tan başka, onun dışı hani bu iki oyuncu dışında Faruk Öcal dışında, özür diliyorum, Ömer Faruk diyorum.
Aynen. Hı hı.
Metin Can'la Faruk Öcal dışında bu takımda bence elle tutulur bir oyuncu yok.
Kesinlikle. Alican Karadağ vardı, gönderdiler.
Gitti. Bir de biraz Recep Yılmaz'ı sayabiliriz.
Hı hı.
Başka da yok maalesef. Eyüp'ten ikimiz de net bir galibiyet bekliyoruz.
Evet.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Mamak Futbol Kulübü, Kırşehir Belediyespor.
Mamak'ta işler çok kötü gidiyor. Üst üste 4 maçtır mağlup oluyorlar. Maddi problemler var. Kırşehir de son iki maçını net bir şekilde kazandı.
Kırşehir için playoff yolunda çok kritik bir viraj. Onu söyleyeyim.
Kesinlikle Üstün zaten çok formda. Ben Mamak'ın sıkıntılı savunmasının arasında Üstün'ün cirit atacağını düşünüyorum. Ben Kırşehir'i net favori görüyorum. Konuk ekipten 3 puan bekliyorum. Ahiler bence 3 puana uzanır. Senin yorumun ne olur?
Vallahi dediğim gibi çok kritik bir maç ve Kırşehir için playoff yolunda çok kritik bir viraj. Zaten bu ligde bir maçlar eksik şu anda. Kazansalar 24, bu maçı alsalar 27 puan.
Tabii.
Yani şampiyonluk şanslarını bile sürdürebilirler. Ne kadar 10 puanlık fark da olsa. Onu söyleyeyim. Çünkü bu ligde her an her takım seri yapabilir ve yani seri galibiyetler alabilir, seri mağlubiyetler de alabilir. Bunu söyleyelim. Ne kadar Eyüpspor'un şampiyon olacağını düşünsek bile. Bunu söylüyoruz.
Tabii.
Ben de galibiyet bekliyorum Kırşehir'den. Mamak Futbol Kulübü çok sıkıntılı. Zaten üretemiyorlar ve şu anda bu takım maç başına tam 2 gol yiyor. Üstün de bu kadar formdayken üstünlük kurması gerekiyor forvet anlamında. Bu sefer ben kullanıyorum bu cümleyi.
<laughs> Aynen öyle.
Ben Kırşehir'den galibiyet bekliyorum. İnşallah Gürses Kılıç yanlış bir kadro çıkarmaz, onu söyleyeyim.
Katılıyorum sana.
Dokunuşları çok önemli.
Hocanın istikrarına bağlı. Kırşehir'in iyi bir kadrosu var.
Kesinlikle.
Yeter ki Gürses Hoca iyi bir takım çıkarsın. Pendik Bodrum maçına geçelim.
Haftanın en zor maçlarından birisi Kırmızı Grup'ta.
Şimdi Pendik Spor zaten tam bir hayal kırıklığı. Bunu söylemekten bıktım ama şu kurulan kadronun oynadığı oyun, aldığı skorlar, gösterdiği performans hakikaten özellikle Pendik Spor kendi taraftarlarına kahır yaşatıyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bodrum Spor da elini kolunu sallayarak gol atan bir takım. Ozan Sol, Harun, Sergen Yatağan önemli oyuncuları, işte ön plana çıkan isimler.
Aynen.
Ben bu maçta iki takımdan da gol bekliyorum.
Zaten gol beklememek akıl tutulması olur.
Aynen, iki takım da bence gol bulurlar. Pendik hani artık kazanmak zorunda. Bıçak kemiğe dayandı ama şimdi Pendik açık oynarsa Bodrum'da bir Ozan Sol faktörü var. Kontralarla takımı vurabilir. Önemli bir maç bence. Yorumun ne olur?
Kesinlikle önemli bir maç. Bir de Bodrumspor için de kritik bir viraj aslında. Hani diyoruz ya playoff'u zorlayabilir diye.
Bir de son 5 maçını kaybeden bir Pendik Spor var.
Evet, son 5 maçını kaybeden bir maç var.
Facia bir performans.
O yüzden kritik bir maç ve Bodrumspor için de kritik bir viraj. Şimdi hani Pendikspor maçı kazansa bile ben yine kritik viraj diyemiyorum. Çünkü Pendikspor maçı kazanıyor. Sonra gidiyor 2-3 hafta yine maç kazanamıyor. O anlamda da ciddi sıkıntı var. Ya ben bu karşılaşmada bol gol bekliyorum. İki takım da gol ve goller bulur ama kim kazanır yönünde bir görüş belirtemiyorum. Çok zor bir maç.
Ben de zaten iki takımdan da gol bekliyorum.
Hı hı.
Her türlü sonucu açık bir maç. Her şey olabilir.
Kesinlikle.
Serik Belediyespor Pazarspor maçına geçelim. Serik şu an playoff hattının içinde ve gayet iyi bir performans sergiliyorlar.
Aynen.
Ama bu maçta iki önemli eksikleri var. Sinan Kalaycı yok, bir de Abdülsamet yok. Sinan Kalaycı çok önemli bir oyuncu uzaktan attığı şutlarla falan.
Aynen, çok bir anda beklemeden anla şutlar çekip gol bulabiliyor.
Aynen önemli bir isim takım için. Abdülsamet de dün Van maçında kırmızı gördüğü için yok.
Aynen. O da çok sorumsuz bir davranış oldu yani.
Diğer tarafta
Öyle bir maçta öyle bir kart görmek takım yaktı yani.
aynen öyle. Pazarspor da şu an çok formda. Son maçlarda üst üste 3 maçtır kazanıyorlar ve eksik maçları var.
Hı hı. Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Serik'in kendi evinde en azından bir puan alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama rahat bir şekilde de kazanır diyemiyorum. Sen ne söylersin?
Sen bu sefer benim o düşüncelerimi söyledin. Hani kazanır diyorsun ama çok rahat söyleyemiyorum dedin.
Ya şöyle, Serik benim beğendiğim bir takım biliyorsun ama Pazarspor da çok formda, istim üstünde.
Tabii ki zaten iyi takım.
Son 4 maçta 10 puan topladılar.
Hı hı.
Kolay bir maç olmayacak gibime geliyor benim.
Ya çok zor bir maç. Zaten Cafer Aydın önderliğinde Pazarspor şu anda playoff'u zorlayan takımlardan.
Aynen.
Yani 3 tane maç eksik. İkisini kazansa şu an playoff hattında. 16 puanları var. Son haftada zaten 4-0 kazandılar biliyorsun.
Evet.
Beklediğimiz bir sonuçtu. Ya ben bu karşılaşmada Pazarspor tarafındayım. Onu söyleyeyim. Serik Belediyespor'u ben de evet beğeniyorum ama hem iki tane oyuncunun olmaması hem de Pazarspor'un gidişatından dolayı ben Pazarspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Yenilmeyeceğini mi?
En kötü bir puan bekliyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Bakalım, burada ayrıştık.
Evet.
Güzel bir maç olacak ama kağıt üstünde gözüken o.
Kesinlikle.
Sivas Belediyespor 1922 Konya maçına geçelim. Ligin iki rahat takımı.
Aynen.
Ne çıkma amaçları olan ne de düşmeyecek olan iki takım. Bu çok net.
Ama Konyaspor şu anda playoff'u zorluyor aslında.
Hani
Ama tabii kalması zor yani.
ben zor görüyorum. Zor gözüküyor. Sivas dün 3-1 mağlup oldu Kırşehir'e. Konya'da kendi evinde 1-0 Kastamonu'yu geçmeyi başardı ikinci yarıda gelen golle.
Aynen.
İki takımda da eksikler var. Konya'da Ekrem yok. Konuk ekipte Ekrem oynamayacak. Sivas'ta da Uğur Bulut'la Ozan Kılıçoğlu yok.
Sen bir gülümseme yaptı.
Ozan bu takımın en tecrübeli oyuncularından biri. Bir de Sivas'ın savunması çok sıkıntılı şu an.
Aynen çok sıkıntılı bu sezon.
İki takım da gol atabilir diye düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Vallahi ben hiçbir şey söylemiyorum bu maçla ilgili.
Hmm.
Ne gol yönünde ne sonuç anlamında.
Seddar döndü ya Konya'da. Seddar 11'de başlarsa Konya gol atar bence.
Döndü ama Konyaspor bu sezon bence geçen sezonki o hücum hattını çok fazla sergilemiyor. Belki hani 13 maçta 17 gol attı ama nedense bize böyle hücum anlamında çok şey yapamıyor.
Seddar'ın yokluğunu mu hissediyoruz? Ne diyorsun?
Aynen o da var bence.
Ya Konya ile Seddar çok özdeşleşti bence oyun olarak attığı gollerle.
Kesinlikle. Bir de geçen sezon işte Güray Gazioğlu'nun katkı falan vermesi.
Tabii.
Bu sezon öyle bir oyuncu da yok orta alanda. O yüzden hani Konyaspor kazanması gereken maçlarda da puan kazanamadı. Yani daha doğrusu galibiyet alamadı.
Doğru.
Ben iki takıma da başarılar diliyorum. Hani Sivas Belediyespor'a normalde bu tarz maçlarda iç sahada yanında yer alırım ama karşısında da benim en çok beğendiğim takımlardan birisi var. Konyaspor biliyorsun geçen sezondan beri özellikle ikinci devreden beri Konyaspor'u çok fazla böyle yanında yer aldım.
Çok formda. İkinci yarıdan beri. Aynen.
Onlarda da çok az yanılma payı oldu.
Yanıltmadı.
Sivas Belediyespor da aynı şekilde. O yüzden iki takıma da başarılar diliyorum. Güzel bir maç olacak. Kim kazansa şaşırmayacağız.
Ya ben bir tarafta Ali Say, diğer tarafta da Seddar. İki takım da birer gol bulur diye düşüncedeyim.
Bakalım nasıl olacak.
Bakalım, son olarak da Turgutlu Spor Kırklarelispor maçını konuşacağız.
Hı hı.
İki takım da hafta içinde ağır yaralar aldı. Turgutlu Mersin deplasmanında Tarsus karşısında dağıldı resmen. Kırklareli de zaten Karabük'ü yenemeyerek bence skandal bir sonuca imza attı. Ben bu maçta Turgutlu'dan bir reaksiyon bekliyorum. Turgutlu kendi evindeki maçlarda iyi oynuyor. En azından kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Vallahi ben bu karşılaşmada Turgutlu Spor'dan bir puan bekliyorum senin gibi.
Ben de o düşüncedeyim aynen.
Bana göre en kötü bir puan alacaklardır. Bence galibiyete yakın olan taraf.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Aynen öyle. Son olarak da bu maçı konuştuk.
Hı hı.
Tüm maçları konuştuk. Bayburt Sakarya maçı maalesef oynanamayacak. Tekrardan çok geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Onun dışında kalan 9 maçın da öncesini değerlendirdik.
Hı hı.
İnşallah bir sıkıntı olmaz. Maçların öncesinde ertelenme kararı da çıkmaz.
Aynen.
Sürekli çünkü ertelenen maçlar var tüm liglerimizde.
Hı hı.
Güzel bir hafta olur. Senin son olarak eklemek isteyeceğin bir şey var mı?
Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız, koronasız bir hafta olur. İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan öncelikle Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan desteklerinizi takip etmenizi öneriyoruz. Tekrardan herkese de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 14. haftada oynanacak maçların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.